Herkese merhabalar. Bugün e, eril dişil açılımı yapacağız. Güncel eril dişillerimiz nasılmış? Enerjileri ne yönde? Sizler ben kartları seçerken o arada güzel güzel enerjilerinizi yollayın. Erillerim de yollasın, dişillerim de yollasın. Bakalım ne alemdeler. Önce e, erillere bakmak istiyorum. Kalbine, aklına, gündemlerine. Bakalım nasıllar. Bu kart açıldı. Böyle açık koyalım o zaman biz de onu. Mahkeme kartı açıldı. Ya e, gerçekten bir mahkeme sürecindesiniz ya da artık yüzleşmeyi inanılmaz istediğiniz bir zaman veya yakın geçmişte de yüzleşilmiş bile olabilir. Çünkü kart yakın geçmişte geldi ama bakalım ondan sonraki kartlar neler gelecek. Ben Lovers Tarot, beni biliyorsunuz. Instagram'da sonunda iki tane T var. Ee, bana ulaşmak istediğinizde her zaman istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Ben her zaman cevap veriyorum. Zaten danışanlarım da bilir. Onlarla farklı bir bağ kurduğumu, onlarla e, sürekli konuştuğumu herkes bilir. Şimdi bakalım şu kartlarımızı güzel güzel bir seçelim. Eriller nasılmış? Sizler umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Bir takım enerjileriniz birazcık düşük sanırım. Bu aralar bireysel danışanlıklarımda da görüyorum. Bunlar gökyüzü olaylarından genelde çok etkileniyor. Ondan da olabilir açıkçası. Birkaç deste seçeceğim. Ee, şöyle söylüyorsunuz, hani bazen tek daha iyi oluyor diyorsunuz. Evet, ben de tek çok seviyorum ama e, erili hani tek kartla da anlatırım. Benim için pek bir önemi yok. Ama bazen işte farklılık yapmak istiyorum. Mesela dikkat edin videolarıma. Bir videom işte otuz dakikaysa, dakikaysa bir videom on beş dakika. Çünkü kendimi sizin yerinize koyuyorum. Diyorum ki şimdi ben izleyici olsam neyden keyif alırım? Şimdi o kadar uzun video izle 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 insan sıkılabilir. O yüzden bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa yapıyorum ki hani sizlerin de sıkılmayın diye. Yoksa ben de hani bir saat, bir buçuk saat çekebilirim. Başta çok fazla konuşabilirim ama bunu sevmediğinizi göz, gözlemledim. Hani yorumlara baktım, çok konuşulmasını, başta böyle farklı şeyler konuşulmasını, konunun bölünmesini sevmiyorsunuz. Zaten sohbeti sadece canlı yayınlarımda yapıyorum. Kendim şeyden yapmıyorum. Bu tarz videolarımda yapmıyorum. Çünkü birkaç kere denedim. Hani şey, e, konu dağılıyor dediniz. Ne bileyim işte bu tarz e, olmuyor falan diye düşündünüz. Ben de saygı duydum ve bıraktım onu. Şimdi bir destem kaldı. Ondan sonra erilleri anlatalım. Yeni yeni destelerimle sizlerle beraberim. Şunları da şöyle hızlı hızlı seçelim.
Şöyle baştan başlayacağım. Diğerlerinin hepsini açmayacağım. Gözünüz ona takılmasın. <clears throat> İlk başta eriller yakın geçmişte kalplerinde nasıllarmış diye sorduğumda gerçekten e, kontrolden çıkmışlar. Evet, arada bir soğukluk oluşmuş yakın geçmişte. Bir uzaklaşma, kendini geriye çekme, e, iletişimde azalmalar, soğukluklar, uzaklaşmayı seçmek, araya giren ayrılıklar, bunlar yaşanmış. Ve e, bu soğukluğun sebebinde aslında siz haklı da olsanız, haksız da olsanız artık dişillerin sinirlendi, erillerine sinirlendiği gözüküyor. Yani gerçekten artık ortada soğuklaşmanın sebebi çok anlamı olmadığı için dişiller bu konuya kızmışlar erillerine. Yani burada diyeceksiniz ki erili anlatıyorsun, niye dişili söylüyorsun, ama e, kraliçesi geldiği için kızgın bir dişille araya giren soğukluk olduğunu e, tahmin ediyorum. Açıkçası kendi dünyalarına dönmeleri e, hiç şaşırtıcı değil. Evet, fazlasıyla hep kendi dünyalarına dönmüşlerdi ama güzel giden bir görüşmede, güzel giden bir birliktelikte araya bir soğukluk e, giriyor ve kontrolden çıkıyor. Yani kontrol etmek istedikçe kontrolden e, çıktığını düşünüyorum. Şu anda eriller e, kalplerinde nasıllar diye sorduğumda açıkçası bakın bir tane daha mahkeme kartı. Yani ya bir yüzleşmek üzeresiniz ya da bilinmeyen bazı şeyler açığa çıkacak, hesaplaşılacak, hak aranacak ya da gerçekten bir e, erillerin, erillerle beraber bir e, mahkemeniz olabilir. E, eriller şu anda kalplerinde içime döndüm, dışarıya karşı bir ağ ördüm. Dışarıda yılanlar da dışarıda, kartallar da dışarıda, insanlar da dışarıda, yani canımı sıkan herhangi bir e, şey var ise ben kendi içerime döndüm, kendi kendime karar vermeye çalışıyorum ve fazlasıyla nostaljiyi özledim diyor. Nostaljide mutlu olduğum zamanlarımı özledim, ne bileyim işte güzel zamanlarımı özledim ama bunları paylaşamıyorum. Evet, paylaşmak istiyorum. Gerçekten paylaşmak istiyorum ama artık e, sürekli kestirip atıyorum. Kökünden sökmeye çalışıyorum. Şöyle düşünüyorum, şu anki erillerin hayatında eğer ki evlilerse bir boşanma süreci var. Çünkü evlilik ve altta e, mahkeme kartı geliyor. Ama bana farklı bir senaryo söyle derseniz e, gerçekten ciddi düşündüğü bir kişiyle yüzleşmesi gereken bir eril var. Olası gelecekte eriller kalplerinde nasıl olurlar diye sorduğumda boyunlar bükük, kalpler kırık, e, hayal dünyasına dalmış, gerçek hayatta yaşamıyor. Yani ev mi almak istiyor, araba mı almak istiyor, zengin mi olmak istiyor ya da bunların hiçbiri mi? Yani siz atıyorum bir şey mi paylaşmak istiyor? Bunlar sadece hayalde, hayal olarak yapıyor. Bunları gerçeğe çok e, geç döküyor. Evet, bir affetmenizi isteyecek e, ama bu affetmenizi isterken sizler somut adım bekleyeceksiniz. Ama o hayal dünyasında olacak diye düşünüyorum olası gelecekte. Ve e, hayatlarında gerçekten rahat hitap ettikleri, rahat hükmedebildikleri bir yılan e, kadın olabilir ama Bu onun hayatında sevdiği, aşık olduğu biri değil. Yılan kadının varlığı yüzünden sizden bir af dileyeceğini görüyorum ve bir iyileşmeye ihtiyacı olacağını görüyorum olası gelecekte. Onun dışında yakın geçmişte bilinç altında nasılmış diye sorduğumda bir mahkeme kartı var. Ya hani az önce söylediğim gibi ya gerçekten bir boşanma arifesindesiniz ya da bu insan sizinle yüzleşm-, siz onunla yüzleşmek istediniz de bu insan birazcık e, aman geçiştirdi, kestirip attı, cevap vermedi. Kontrol edemiyor. Bakın aynı yerde bir kontrol, bir mahkeme, kontrol, mahkeme. Aynı kartlar birbirine inanılmaz uyumlu geliyor. Gerçekten hiçbir şeyi kontrol edememiş, aşka gündemini getirmeye çalışmış ama sürekli aynı kısır döngüye ka-, e, kapılmış. Ayrılmak istemiyor, eski bir aşkı yeniden canlandırmak istiyor. Gerçekten eski günlerini özlüyor ama bunlara rağmen artık bazı şeyler çığırından çıkmış. Şu anda bilinç altında eriller nasıl diye sorduğumda kendini düşünüyorlar. Kendi aşkım, ben, benim iyileşmem, ben kendimi takip ediyorum, gölgem benim arkamda, ben kendine yaslanan dik yürür kafasına girmiş ama şu anda aklı ve kalbi kavga ediyor. Yani kendisi de çok gergin. Kendisi de yeniden bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yönünü kaybetmiş. Çok fazla hayal dünyasında ve size inanılmaz bir merak. Gerçekten çok bir merak besliyor. Hani e, aklınızda olan meseleleri konuşamadınız. Muhtemelen mahkemede çıkmasının sebebi sebebi de o olabilir. Ya da ne bileyim sizi stalkluyor olabilir, sizi araştırıyor olabilir, öğrenmek istediklerinin hakkında araştırmalar yapıyor olabilir ama bunları size yansıtmadan yapıyor bu aklınızdaki kişi eril ise. Olası gelecekte bilinç altında eriller nasıl olur diye sorduğumda bir bağımlılık çalıştırıyorsa bu bağımlılığını devam ettirebilir. Ee, yani alkol, sigara veya kafayı uyuşturabilen her şey. Sabır enerjilerinde olacaklar. Daha adım atmamak için kendilerini kontrol etmek isteyecekler ama bir yerden sonra e, adım atmak her zaman e, onlar için daha mantıklıya gelecek. Bu bazı neden adım atmadığı konusunda da kendine anlayış bekleyecek ve size karşı bir görüşme isteği oluşacak. Kalbini açıp anlatmak isteyecek ama ön, en önce kendi kalbini savunacak. Peki gündeminde nasıl diye sorduğumda gündeminde bir takım yalanlarla birlikte. Kendisi de yalancı ama bir takım yalanlarla birlikte. Yani bu insan tatile gidip kutlama içerisinde gözükmüş olabilir ama tamamen kendini kandırıyor ve sizi kandırıyor. Bu insanın mutlu olan zaten bu kadar hani şey olamaz. Ama diyelim ki tatile gitmedi. Bu insan gerçekten hani mutlumuş gibi gösteriyor ama kendi içerisinde sizi çok fazla düşünüyor, tamamlanmak istiyor ama bunları isterken de çok fazla e, kendi hayatına odaklandığı için takılıyormuş, rahatmış gibi hissediyor. Ş-, e, gündeminde evet bir yılan yine e, karşımızda. Bu yılan bu insanda bir gerginlik yaratmış ki Beklenmedik kayıplar oluşturmuş, kaoslar oluşturmuş, tartışmalar, uyuşmazlıklar, bunlardan kaynaklanan olumsuz enerjiler, can yakan, sıkıntıya düşüren şeyler. Bu yılan bunun insanın bereketini, işini, gücünü, her şeyini baltalamış. Sizinle bütün olmak isterken kendi yerle bir olmuş ama bu sayfayı kapattım veya kapatmak üzereyim diyor. Gerçekten kapattım veya kapatmak üzereyim diyor. Olası gelecekte çok yakında diyor. Şifalanmak, birlikte olmak, görüşmek, yan yana olmak gerçekten çok yakında diyor. Ben parayla alakalı gündemlerim mi var? Onu toparlayacağım. Başarı mı istiyorum? Onu yapacağım. Egolarımdan mı arınmak istiyorum? Arınacağım. Kafamın sisli bulutlu olmasından şifa bulmak istiyorum ve bunlardan şifayı çok yakında bulacağım diyor. Ruhsal bir şifalanma yaşıyor. Kalpteki yaralarını iyileştirmeye çalışıyor ve bunların içerisinde en temelinde e, size gelmek isteyen bir eril var açıkçası. Çaresiz kaldığı bütün durumlarda farklılık gösterecek diye düşünüyorum. Şimdi ee, şunları bir kaldırayım. Erillerin enerjisine ve ne söylerine bakalım. Şuradan dişilleri kenara koyayım. Hı. Eriller bize ne söyler? Buna bakalım. Diyor ki birbirimize uygun değildik. Ne, de, ne desen haklısın. Arkadaş kalmak istiyordum. Ama diyor şunu bil ki artık gündemim değişti. Sen benim artık en büyük çabam olacaksın. Ve bundan sonra senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Şu an sadece beklenti geliştirmen beni kaçırabilir diyor. Peki enerjisine bakalım. Bir de Rumi'den destek almak istiyorum. Enerjisinde gerçekten bir parlamak, başarı, yukarılarda olmak, bu tarz şeyler var. Ve kendine güveninin azaldığı noktada diyor ki e, güç senin kanatlarında. Sen istediğini yapabilirsin. Yeter ki iste diye kendi kendini motive eden, kendi kendini parlatmaya çalışan, kendi kendine bir yerlere gelmeye çalışan eril var. Ee, bunu size yorumlarsak sizde kendi gözündeki değerini düşürdüyse tekrardan o değerine geri gelmeye çalışacağını düşünüyorum. Rumi bize ne söyler dediğimde Bu yolda ruhlar korku ile denenir diyor. Ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Yani şöyle, e, gerçekten güzel haberlerin gelmesi yakın. Evet, arada bir gelecek kaygısı yaşayacaksınız. Evet, arada bir korku yaşayacaksınız. Evet, arada bir üzüleceksiniz ama bu iyiye giden yolda e, sizin için açıkçası iyi günler olacağından korku ve kaygıların olması çok normal diyor. Şimdi dişillerimize bakalım. Dişiller nasılmış? <clears throat> Erillerin bu hallerine neler söyleyecekmiş? Şöyle hızlıca seçeyim. Sizi bekletmeyeyim. Ee, tekrar söylüyorum, bu kısımları atlamanızı istemiyorum. Sizin enerjinize göre çekiyorum. Yani burada sizin kartları görmenizi istiyorum. Hissetmenizi istiyorum. Anlamanızı istiyorum. Ben seçerken mesela gözünüzün takıldığını ben seçerim. O sizin gerçekten enerjinizdir. Size uyumlanması daha güzel olabilir. Yine aynı desteleri seçeceğim. Sonra hemen anlatmaya başlayacağım. İyice karıştırayım. Az önce de karıştırdım ama olsun. Kaç deste daha seçeceğiz? üç. Bunu seçtikten sonra iki kalacak. Bu yeni destemizden de birkaç tane seçelim. Sonra son bir destemiz kalıyor. Ondan sonra da anlatmaya başlayacağız. Bu kısımları kesinlikle atlamayın. Yani kendinizi de dinleyin. Çünkü sizin görmediğiniz bir şeyi benim görme ihtimalim daha yüksek olabilir. O yüzden lütfen atlamayın bunları. Hani erili dinledim, mesela ben dişilim diyelim. Erili dinledim, çıkayım. Bu böyle yapmayın. Yani e, erili dinledikten sonra kendinizi dinleyin. Size uyanları alın ki e, bu yolda daha bilinçli ilerleyebilelim. Bir de alma verme dengemizi sağlarsak, e, tıpkı hayatımızın her alanında gibi çok sevinirim. Ben size elimden geleni yapabilirim. Sizler de bana en fazla yani benim verdiğim emeğin karşılığı bir beğeni, bir yorum. Bu olabilir. Şimdi dişilleri anlatmaya hazırım. Bakalım dişiller nasılmış?
Dişiler yakın geçmişte kız arkadaşlarına, ne bileyim erkek erkek arkadaşlarına çok daha fazla zaman ayırmışlar. Dostluk kavramlarını çok fazla geliştirmişler ve bunları geliştirirken gerçekten aklındaki kişiyi özleyen de bir dişil var. Yani üzgün zamanlarda yaşamış, geleceğe dair kırgınlıklarda yaşamış, onu özlemiş ama bunu çok fazla bastırmış. Nasıl bastırmış? Çalışarak, didinerek, ne bileyim işine gücüne odaklanarak. Köklenmek istediği bir insan için kırıcı olaylar onun kalbine çok fazla acı vermiş, çaresiz kalmış, hiçbir şey bu şeyi acı çekmesine engel olamamış ama ondan sonra diyor ki ben artık acı çekmek değil, ben artık huzur ve mutluluk istedim. Bunu da bulmak için elimden geleni yaptım diyor. Yani kendimi güzel oyaladım diyor. E, dişillerin şu anda gündemlerinde ikiz alevim dediği insana karşı, çok sevdiği insana karşı ya da zamanında çok fazla emek verdiği insana karşı bir güven problemi var. Gerçekten çok a, güvenemiyor. Gitmek istiyor ama giderken diyor ki hayır diyor. O benim güvenimi kırdı ve fazlasıyla burada benim hayatımdan bir şeyler çaldı. Enerjimi çaldı, aşkımı çaldı, sevgimi çaldı diyor. Ve ben bunları yaparken diğer olasılıkları da hiçbir zaman diyor etrafımdan eksik etmeyeceğim. Yani sadece bir kişi takılı kalmayacağım artık diyor. Çünkü ikiz alevime takılı kaldıkça ben zarar gördüm. İkilemde kaldım, onu beklemekte veya beklememekte karar veremedim. Net ve keskin bir karar almak istiyorum artık ve bu çıkmazdan kurtulmak istiyorum diyen, böyle keskin bir makas gibi kesmek isteyen bir dişil var şu an kalpte. Olası gelecekte dişiller yeni aşklara yönelebilirler. Şimdi diyeceksiniz ki yeni aşka yöneldim, bu hayatıma gelmeyecek mi? Alakası yok. Ee, zaten yolda olan yoldadır. Yani sizin hayatınızda birinin olması onun yolda olduğu anlam, yolda olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu e, dişiller olası gelecekte artık ağzını bıçak açmıyor. Sır tutuyorlar. İnanılmaz. Yani sürekli sır tutuyorlar. Kapalı kutular artık e, eriller nasıl ise onlar da öyle, ben kendi güvenliğimi din, e, dinliyorum diyorlar. Kendi güvenliğimi düşünüyorum diyorlar. Ama dişillerde olası gelecekte şöyle bir şey var. Psikolojik veya fiziksel bir acı, ne bileyim işte bir vicdan azabı, kendine olan güvenini yitirmek, kendini eksik hissetmek. Bu tarz duygulara lütfen kapılmayın. Ama bunlar dışında bana farklı bir senaryo söyle derseniz ya e, aklınızdaki kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız ya da yurt dışı ile alakalı bir takım gündemleriniz olacak olası gelecekte. Onun dışında yakın geçmişte bilinçaltınızda nasılsınız diye sorduğumda dişiller gerçekten enerjisini yüksekte tutmaya çalıştıkça bir takım savrulmalar e, yaşamış, belirsizlikler onu artık çok sıkmış, değişken durumlardan netlik isteyen, Adalet isteyen, hakkını isteyen ama alamadığında da başkaları gibi çirkinleşmemiş. Yani evet kız arkadaşlarımla eğlendim diyor. Evet kafam karmaşık diyor. Ne yapacağımı bilemedim ama diyor eninde sonunda ben artık o yolu bulmak için elimden geleni yaptım diyor. Şu anda mesela adım atmıyorum. Durağan bir şey. Durağan yaşıyorum diyor. Ee, beklemesi gerekiyor. Bakın bu aylar yıllar sürer. Dişilleri bekleyen eriller varsa fazla beklemesin. Çünkü dişiller gelmek istese de artık verici değil alıcı konumuna geçmişler. O yüzden bir adım atmıyorlar. Evet aşkı yaşamak istiyorlar. Tüm kalbiyle aşkı yaşamak istiyorlar ama ee, bu kadar güzel olduğunda, bu kadar fazla acı verdiği için kendilerini hak ettiği bir insanla aşkı yaşamak istiyorlar. Olası gelecekte dişiller nasıl olur diye sorduğumda bir takım artık bu e, güven problemleri onların kafalarında bir blokaj oluşturabilirler. Olası gelecekte herkesi sorgulayabilirsiniz. Çok fazla çaba göstermek istediğinizin farkındasınız. Ulaşmak istediğiniz hedefe çaba göstermek istiyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz ama artık yorulmuşsunuz. Biraz da başkaları benim için mücadele etsin diyorsunuz. Çünkü ben engellere takılmaktan sıkıldım. Artık express your love. Yani çok pardon, orası kesildi. Şu kısmı bir daha anlatmak istiyorum. Olası gelecekte dişiller çok fazla emek vermek istiyorlar, çok çalışıyorlar ama artık yorulmuşlar. Önüne çıkan engellerden, sürekli ayağının takılmasından, kafalarında güven problemi, blokaj oluşturmuş her hayatına giren insana karşı pro, e, güven problemi yaşıyorlar. Ama bakın express your love, yani artık hıp hızlı, mükemmel, kendini çok iyi hissettirebilecek bir aşk. Bunu gerçekten gönülden istiyorlar. Ya onunla ya da onsuz ama olsun artık diyor. Onun dışında yakın geçmişte e, gündemlerinde nasıllarmış diye sorduğumda bir takım aklındaki kişiye yazıp konuşan veya aklındaki kişiyi yazan dişillerimiz olabilir. E, bir iletişim kurmuşlardır. Ne bileyim resmi evrakla veya iş durumuyla alakalı gündemleri vardır ama çok odaklanabildiğinizi zannetmiyorum bazı konularda e, resmi işlere. Çünkü sevgi bazen gözünüzü kör etmiş. <clears throat> Evlilik, e, pozitif duygulardan çıkmışsınız. Yani bir evlilik geçirmiş de olabilirsiniz. <coughs> Çok pardon, suyumu da almamışım. Ee, bir evlilik geçirmiş olabilirsiniz. Bir aşk yaşamış olabilirsiniz. Siz bunları yaşarken e, geç, yakın geçmişte gündeminizde çok fazla negatif duygulara kapan, kapılmışsınız. Pozitif olmanız gerekirken siz negatif duygulara kapanıp kendinizi kulelere kapatmışsınız ama e, yakın geçmişten bahsediyorum. Ama bir yolculuk veya bir seyahat bu tarz düşüncelere girip kendinizi bunlardan arındırmışsınız. Dişillerin şu anda gündemlerinde, hayatlarında bir yılan insan var ve bu insan ona yalan söylüyor açıkçası. Ee, yani Kız arkadaşınız da olabilir, erkek de olabilir, ne bileyim işte sizin enerjinizi çalan kötü bir insan var hayatınızda. Buna çok dikkat edin, özellikle buna çok dikkat edin. Artık siz de politika yapıyorsunuz biliyorum, maske takıyorsunuz ama size iyi geliyorsa bunu yapmanızı tavsiye edeceğim. İkilemlerinizden kurtulun. Şu anda dişiller çok fazla ikilemde ve hayatlarında sürekli yalancı insanlardan bıkmışlar. Yani dürüst olmayan insanlar, kendini kandıranlar, ne bileyim işte durumu kurtarmak için sürekli beyaz yalanlar söyleyenlerden bıkmışlar. O yüzden güvenini kaybeden bir e, dişiller var açıkçası. Ve kız arkadaşları onlara çok destek olduğunu görüyorum. Yani bazen olmuyor olabilir ama iyi olan, sizin için iyi düşünen bir takım arkadaşlarınızla vakit geçirdiğinizi düşünüyorum. Olası gelecekte <clears throat> evlilikle alakalı gündemleriniz olabilir. Artık evlensem mi, artık nişanlansam mı? Ama artık kara bulutlar sizin için dağılıyor. Aydınlığa kavuşup bir ferahlama yaşayacaksınız. Güçleneceksiniz. Ya istediğiniz boyuta gelip nişanlanacaksınız ya da zaten evli iseniz e, tekrardan bir araya gelmek yaşayacaksınız. Kiminle? Aklınızdaki kişiyle de mümkün ama en çok, yani şu anın çoğunluk enerjisi beni çok mutlu eden ekspres bir aşk, hızlı bir aşk, yeni bir aşk diyen dişilerimiz çok fazla. Bir de bir takım seyahatler, yurt dışı seyahatleri, şehir değiştirme, taşınma, bu tarz şeyleriniz, işleriniz olabilir. Şimdi dişillerin enerjisine bakalım. <clears throat> Allah, alev alev doğan bir dişil var. Bak yine güven çıkıyor, görüyor musunuz? Çok güveninizi kaybetmişsiniz. Çok fazla. Ee, burada <clears throat> güveninizi kaybettiğiniz için artık karşıt fikirlere yönelmişsiniz. Kendi içinizden daha çok insanların ne düşündüğünü önemsemeye başlamışsınız ama bir müddet sonra kulaklarınızı kapattığınızı, artık ben kimseye güvenmiyorum, ben ne diyorsam artık odur diyorsunuz. Çünkü çok bunaldınız yakın geçmişte. Ne söylersiniz dediğimde diyor ki <clears throat> Benim ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir diyor. Yani ben, ancak ben, ben kendime yaparsam benim. Ee, ve benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun diyor. Artık gerçekten aşkla alakalı bir şey söylemiyorsunuz yani. Güneşinin kıymetini bileceksin, onu gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin. Burada aşkla alakalı bir şey söylediniz. Yani beni burada iki günlük e, dişillere ona buna değişirsen güneşini kaybedersin diyorsunuz. E, bir de Rumi desteme soralım. Allah, yine kartları düşürdük.
Rumi diyor ki Allah bilginin kapısını arıya açar, o da baldan evini yapar. Yani diyor ki Allah sana, sen Allah'a güvendikçe, Allah sana verdikçe sen zaten e, bunu işlemesini bilirsin diyor. Aşkın binlerce tane dili vardır. Aşıklar kartı geliyor. Dişiler gerçekten çok sevmiş. Yani hiç bunu göz ardı edemeyeceğim. Asla da haklarını yemeyeceğim. Gerçekten çok güzel e, sevmişler. Ama diyor ki bahçeyim emsali görülmemiş. Ben sevdim de ne oldu? Yani ben sevdim de kıymeti bilinmedi. Değer biçilmedi. Hiç sevmeyenlere gidildi. Beni e, gelip geçici yaz yağmurlarına tercih ettiler diyor. Açıkçası sevginiz çok saygı duyulabilecek <clears throat> bir sevgi. Sizleri tebrik ediyorum. İnşallah herkes güzel sevip güzel sevilir. Eril dişilimiz bugün böyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.